Mahmud Efendi Hazretlerinin ilme başlaması, hocaları ve icazeti. Mahmud Efendi Hazretleri henüz 6 yaşındayken hafızlığını babası ve annesinde yaptı. Ailesinin ve yetiştiği çevrenin dindarlığının da etkisinde küçük yaşına rağmen namazlarını camide kılıyor, nafile ibadetlere de ihtimam gösteriyordu. Hafızlığını bitirdikten sonra Ramazan ayında Kayseri'ye gidip o bölgenin muteber ulemasından olan Tesbihçizade Ahmet Efendi'den sarf, nahiv ve Farsça okudu. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi olan Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraat etti. Belagat, ilmi kelam, tefsir, hadis, fıkıh ve usulü fıkıh gibi sair ulûm-i şer'iye ise akli ve nakli ilimlerde mütehassıs ulemadan Süleymaniye Medresesi dersamlarından olan eniştesi Hacı Dursun Fevzi Efendi'den ikmal ederek henüz 16 yaşındayken icazet aldı. Kendisi okurken okutmaya başladığı talebelerini 7 sene kadar okuttuktan sonra askere gitmeden icazet verdi ki o dönemlerde bu başarılması çok zor bir işti. İmamlık yaptığı İsmail Ağa Camii'nde hem tekke hem medrese hem de emri bil maruf nehy anil münker merkezi olarak kullanıyordu. Osmanlı medreselerini takip eden usul üzere daha askere gitmeden önce memleketinde birçok talebe okutmuş ve birçok kimseye icazet vermiş olan Mahmud Efendi Hazretleri İstanbul'da birçok imam, vaiz ve müftü de ders aldı. Kendisi daima insanlara ilmi, ameli, ihlası teşvik etti. O zamanlarda ilim okumak ve okutmak, hele ki sünnet-i seniyeden taviz vermeden bu işi yapmak hiç de kolay değildi. Köylerde cenazeleri kaldıracak, Ramazanlarda teravih kıldıracak, mukabele okuyacak kişiler bulmak bile zor hale gelmişti. Avam halk Kur'an-ı Kerim okuyamaz, namaz kılmayı bilemez, dini vecibelerden bir haber ve dahi iman şartlarını sayamaz ve kelime-i şehadeti bile telaffuz edemez hale gelmişti.
18 sene ezanı Muhammediye Türkçe okutulmuş, Arapça okuyanlar takibe uğrayıp cezalandırılmıştı. Din adamları ve mütedeyyin insanlar basın yayın organları kullanılarak kötülenmiş, iftiralar atılarak halkın nazarında düşürülmeye çalışılmıştır. Bu işte oldukça mesafe kat edilmişti. Sakallılar, sarıklılar papaz diye yaftalanmış, çarşaflılar öcü diye gösterilmiş. Hatta kötü kadın ithamlarına hedef kılınmışlardı. Bu maksatla nice filmler, tiyatrolar, piyesler düzenlenmişti. Bu iş meydanlarda çarşaf çıkarma merasimlerini icra etmeye kadar varmıştı. İlkokuldan itibaren çocuklar bu telkinlerle büyütülmeye başlanmış, insanlar körü körüne Avrupa'yı taklit etmeye teşvik edilmiş ve bu hususta bütün ölçüler ayaklar altına alınarak her türlü rezalet açıktan işlenir hale gelmiştir. Yeni ilimleri içeren kitaplar bir yana Kur'an-ı Kerim bile okumak yasaklanmıştı. Bu şartlar altında dinini öğrenmek isteyenler dağlarda, mağaralarda, ahırlarda ve mezarlıklarda köşe bucak kaçarak, dışarılarda nöbetçiler bırakılarak ders okumaya çalışıyorlardı. Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından okuyabilmenin bile ulaşılması çok zor bir iş olduğu bu ağır şartlar içerisinde Mahmud Efendi Hazretleri 40-50 senelik kısa bir zaman zarfında erkekli kadınlı binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmesinin ve milyonlara ifade edilen sakallı erkeklerin ve çarşaflı kadınların yetişmesine sebep olmasının her türlü takdirinin fevkinde bir hizmet olduğu aşikardır. 15-16 yaşlarında gençlerin sakallarına jilet vurmaması, sarık, şalvar, cübbe giymeleri, hafızlık yapmaları ve Kur'an ilimlerini tahsis etmeleri, genç kızların çarşaf giymeleri ve küçük yaşlarda Kur'an'ın manasını anlayacak seviyeye ulaştırmaları hiç şüphesiz büyük bir gayretin ve yüce bir manevi tasarrufun eseridir. Mahmud Efendi Hazretleri hemen bütün illeri Kasabaları ve binlerce köyü gezerek emri bil maruf, nehy anı münker yaparak insanları ilim öğrenmeye çağırıp durdu. Kendisine bir emriniz, bir arzunuz var mı diye soranlara her mahalleye bir kız, bir erkek medresesi yapın diye cevap verirdi. Mahmud Efendi Hazretleri ilme teşvik babında vaazlarında defalarca şu sözleri tekrarlamıştı. Boğaz Köprüsü'nü alelade marangozlar, demirciler yapabilir mi? Büyük mühendisler, büyük mimarlar lazım. İşte bu din köprüsünü de küçük hocalar yapamaz. Büyük alimler lazım diyerek büyük alimler yetiştirmiştir. Kendisini ilme teşvik babında bazı sözlerde şöyledir. Ey talebeler! Sizler kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutları, direksiz kubbenin direklerisiniz. Ömrümde 3 nefesim kalsa okuyun, okuyun, okuyun derim. Sizin yerinizde olsam bu sabah kahvaltı yapmadan ilme başlardım.